Selamlar kanks, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine maç içinde kaydetmediğim maçı sonradan seslendireceğim.
Welcome to Mobile Legends!
Karşıda da sevmediğim elemanlar var. O yüzden keyif alarak anlatacağım bu maçı.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kolay bir maç oldu.
Smash them!
Yani çok kötülerdi gerçekten.
All troops deployed!
Zaten maç içinde de göreceksiniz. Biz öylesine toplama 5 girmiştik.
Adults are so boring.
Çok tanıdığım oyuncular değil.
I don't want to grow up.
Ama yine de kolay oldu, zorlanmadık. İzleyelim maçı.
You know, magic will deeply connect us all.
Picklerden bahsedeyim önce isterseniz. Pick'imize baktığımızda gayet iyi. Early game'imiz de late game'imiz de gayet güçlü.
You will join me in the adventures, won't you?
Rakibin early game'i biraz zayıf, late game'i çok güçlü bize göre. O yüzden sıkıntı yaşamamak adına early'de maçı bitirmemiz lazım.
Launch attack!
Zaten öyle de olacak. Kötüler zaten. Şimdi maça dönelim. Az önce bota direkt gank gittim.
Okay.
Bruno'yu biraz dürttüm. Digi de oradaymış. Onu beklemiyordum.
Come, come, let me show you some magic.
Ama önemli değil. Dürttüm. Bizim Atlas'a maçında bot lane'e yakın oynamasını söyledim. Çünkü adamlar duo lane yapıyorlardı. Bizim Clint'in ezilmemesi adına onu da şey yapması gerekiyordu. Ben de Atlas'ın da bota yakın oynaması gerekiyordu.
We can be good friends, indeed.
Benim de mid farm'ı hızlı bir şekilde alıp botu sürekli ganklemem gerekiyordu ki öyle de yapmışım. Dakika 1.5 ikinci gankimi atmışım. Lylia'yı çok sevdiğimi önceki videomda söylemiştim. Çünkü mid farmını inanılmaz hızlı itiyor. İki tane topuyla direkt tekliyor farmı ve rotasyon atıyor.
Attack the turtle!
Agresif bir oyun oynayabiliyor. Bu maçta da o sayede çok rahatlattım takımı.
Come on, let's play some games, please.
Direkt sesyondan önce midi itiyorum. Rotasyonumu atıyorum. Takımı öne geçiriyorum.
Attack the Lord!
Sonra da galibiyete gidiyoruz zaten.
I'm definitely not a crybaby.
Burada bekliyorum farmın gelmesini. Farm gelir gelmez iteceğim.
We can be good friends, indeed.
Kaplumbağa fight'ında pozisyon almaya çalışacağım. Burada Balmond zaten kaplumbağa elemeyecek.
Attack the Lord!
Rahat bir kaplumbağa olacaktır bizim için. İyi dürtmüşüz. Gelmeye çalışırsa yine engel oluruz ki gelemeyecektir.
Let me show you some magic.
Burada ormanımı çalamamışım ama kesiyor muyuz? Kesiyoruz diye hatırlıyorum. Aynen, çıkış yok.
You have slain an enemy!
Okay.
Zaten salak bir oyuncu.
An ally has slain the turtle!
Hareketlerinden belli. O canlı orada dolanıyor Atlas Lylia varken.
Okay.
Saçma yani. Neyse maçımıza bakalım. Rakibe sallamayı sonraya bırakalım. Burada öne geçtim. Öne geçtikten sonra Lylia ile çok rahat domine ederim oyunu.
You will join me in the adventures, won't you?
Atlas'a hani dediğim gibi botta oynamasını söylemiştim maçında alttan.
Enemy missing. Ult is ready.
Adamlar da o lane yapıyordu. Bizim zaten ben mid'i hızlı itip geleceğim için çok rahat rakibi darlayabiliriz.
Come on, let's play some games, please.
Maçlar öyle oluyor. Şimdi burada Digi'yi görüyorum oraya girdiğini. Keseriz. Sezonundan kaçamaz. Atlas da geliyor. Çok rahat atladım.
Enemy has been slain.
Kill Atlas'ta kalıyor ama hiç önemli değil. Burada
Request backup.
bir kill bir asist alıyoruz. Digi ölüyor. Düşüyor oyundan bir tur daha.
Cecilion beni beklemiş. Güzel, yarı canımı almış burayı. Fena oynamış.
I'm definitely not a crybaby.
Yapacak bir şeyim yoktu ama pek. Ultimi harcamak istemedim. Zaten iyileştirmem de gelmiş. <laughs> Atlas burada biraz faillemiş.
Okay. You know, magic will deeply connect us all.
Cecilion base'de gitmeden hemen yakalamaya çalışmış da olmamış. Canı sağ olsun. Güzel deneme. Kötü bakmayalım. Cesur oynamaya çalışmış. Şanssızlık olmuş. Burada Diggie'nin midde olduğunu görünce direkt bot lane'e minyonları öldürdüğüm için gidiyorum. Bruno kule altında tek. Zaten Paquito da gelmiş. Buradan Bruno'nun hiçbir şey yok. ADC'miz öne geçiyor. Karşı ADC düşüyor. Muhtemelen kuleyi de açıyoruzdur. Açmasak bile aynen. Plaketin tamamını almışız. Ben orayı izlerken Cecilion midde beni beklemiş. Canımı almış ama ultim olduğu için sıkıntı yok. Ultimle geri canımı fullledim.
Adults are so boring.
Hatta onu da biraz geri çıkardım.
I don't want to grow up.
Bu oyun şu an çok rahat bizim açımızdan. ADC'miz öne geçti. Bot lane'i açmışız. Yanlış hatırlamıyorsam.
We can be indeed.
Evet. Paquito bir kez daha düşürmüş. Çok rahatlıyoruz artık. Oyun muhtemelen bizim burada. Bu kadar öne geçip vermeyiz zaten oyunu. Satmadığımız sürece ki satmıyoruz bu maçta. Yine temiz oynuyoruz. Ben alttan takıma infoluyordum ne yapmaları gerektiğine dair.
Come on, let's play some games, please.
<clears throat> Yanlış hatırlamıyorsam buralarda Maşa'ya bot lane'e gitmesini söylüyorum. Çünkü orayı bot lane'i açıyoruz. Maşa da Dyrroth'a karşı hani pek bir şey yapamıyor. Clint'te öne geçmişken lane değişirlerse top lane'i de açarız. Oyunu öyle oynarız.
I'm definitely not a crybaby.
Burada mid farmı geliyor ama botta zorlayacaklarını görüyorum. O yüzden direkt oraya dönüyorum ve yanlış hatırlamıyorsam 2 kill mi yok. Balmond'u kesiyoruz.
Adults are so boring. I don't want to grow up.
Kesiyor muyuz? Kesememişiz. Kaçmış ama bizim çocuk galiba kovalıyordu onu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Evet, bizim çocuk kesecek onu. Helal olsun. Kovalaymış, kesmiş. Takım da güzel oynamış. Sesyonla midde düşürmüşüz. Aynen. Çok temiz, hatasız bir maç gidiyor şimdiye kadar. Burada Dyrroth ölmüş. Bu top kulenin de açılması anlamına geliyor. Mid kuleyi de açmışız. Zaten hani maç beklenildiği gibi gidiyor. Rakip kötü.
You will join me in the adventures, won't you?
Sıkıntısız bir şekilde götürüyoruz maçı. Aynen. Şu an galiba maça top lane açtıktan sonra mı? Bir yerde bota geçecekler, lane değişecekler. Daha da seri kapatacağız maçı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Come, come, let me show you some magic.
Görüş üstünlüğü tamamen bizde. Harita hakimiyeti tamamen bizde.
Ult is not ready.
Ormancımız çok önde. Her lane'de öndeyiz yani şu an. Ligi bir kez daha satmış.
Kill.
Şaşırmıyoruz.
Launch attack. Battle spell in cooldown.
Yani oyunculuğu pek iyi değil, şaşırmıyoruz.
You know, magic will deeply connect us all.
Burada mid lane'i itiyorum. Yarı canım var da aynen iyileştirmem gelmiş. İtemlerime baktığımda
Okay.
We can be good friends, indeed.
burada DNA'yı de bitirmişim. Bir canımı da doldurabilirim rahat rahat. Oynayabiliriz. Çok güzel pozisyon var burada benim için. Lige yine satmış. Şaşırtmıyor. Ultisini harcamak zorunda kalmış. Base'e gidiyor aynı zamanda.
Attack the Lord.
Bizim çocuk Cecilion'u kovalıyor ama burada kule hasarına mı ölüyordu?
Attack the turtle.
Öyle bir şey oluyordu. Aynen. Kötü oynamış. Kule altından gitmesi hataydı.
Your team destroyed a turret.
Gereksizdi zaten. Turtle çıkacaktı yani.
Attack.
Bunu yapmasına hiç gerek yoktu. Zaten o da hatasının farkında.
I'm definitely not a crybaby.
Sıkıntı yok. Maça direkt Turtle'ı hazırlıyor. Paquito gidip alacaktır.
Initiate retreat. Launch attack.
You know, magic will deeply connect
<clears throat>
An ally has slain the turtle.
us all.
Şu an top lane'in aynen ikinci kulesi oynamamız lazım.
Launch attack.
Onun da infosunu vermişim takıma. Çünkü bottan açmışız.
Battle spell in cooldown.
Top lane'in ikinci kulesini açtıktan sonra hedefimiz mid kulesi olacak.
You will join me in the adventures, won't you?
Zaten biz bir şey yapmasak bile rakip kendi kendine kaybedecektir. Kötü oynuyorlar. Aynen burada maşa base atıp oradan bot lane'e inecek.
Come, come, let me show you some magic.
Bizim çocuk da ormanı çalmış. Yanlış görmediysem yok. Çalamamış. Yanlış görmüşüz.
Adults are so boring. I don't want to grow up. Come on, let's play some games, please.
Okay. Okay.
<clears throat> Midi itmişim. Şu an yapacağımız pek bir şey yok. Pozisyon arayacağız sadece.
We can be good friends, indeed.
Rakibin hata yapmasını bekleyeceğiz. Kolay kolay dive atamayız ki galiba beklenen hata da gelmiş. Şaşırtmıyor Balmont'tan gelmesi.
Good game.
Yani bu kadar da kötü oynanmaz herhalde. Bilmiyorum. Çok saçma sapan hatalar. Atlas varken yanında bir yokken o kadar açılmasının mantığı yok. Ben burada dürtmeye devam ediyorum.
Adults are so boring.
Ultime güveniyorum.
I don't want to grow up.
Zaten rahat rahat çıkmışım. Hatta burada satmış bunu. Öyle bir W atma şekli yok arkadaşlar.
Monster kill. Ult is not ready.
Çok fazla satarak oynamışlar.
You will join me in the adventures, won't you?
Ben Cecilion'u zorlamıştım çünkü ultim vardı. Ultimle çıkmışım. Sonrasında da sattırmışım rakibe. Ölmeyeceğimi biliyordum. Zaten Atlas çalıda bekliyordu herhangi bir durumda beni rahatlıkla çıkarırdı oradan.
Come, come, let me show you some magic.
Mid kulesini açabiliriz diye düşünüyorum. Top'un ikinci kulesini de açmışız. Maçta zorlayacaktır. Mid'in ikincisini de açarız. Ben de darlıyorum bizimkiler açsın diye. Aynen öyle.
Your team destroyed a turret.
Yani 9 dakikada inhibitörlere kadar dayandık.
The Lord. The Lord. The Lord.
Lord da çıkıyor. Bu Lord'la birlikte oyunu bitiririz. Çok rahat dive atabiliriz. Atlas'ımız var. Ben varım. İçeri girip agro alıp hasarlayıp ulti ile geri dönebilirim.
Dig'in şu an hiçbir önemi yok.
Battle spell in cooldown.
Çünkü bizim Paquito Dig'e iki tane W atar. Dig'i yamulur.
Pa.
O yüzden seri bir şekilde lane'leri itip direkt Lord'la oynarsak maç biter.
I'm definitely not a crybaby.
Yanlış hatırlamıyorsam öyle de oluyor. Aynen.
An ally has slain Request backup.
Öyle de oluyor maç. <clears throat> Yani Diggie Atlas'ın counter ama bu kadar geri düştükten sonra ben de Clint de Paquito da Diggie'yi tekler yapacak hiçbir şey yok.
You know, magic will deeply connect us all.
Burada bizim çocuk Balmon'da yetişmeye çalışıyor da yetişemeyecek.
Request backup.
Takıma şöyle bir info vermiştim.
Come on, let's play some games,
Onu hatırlıyorum. Maça
Battle spell in
please.
ters lane'den gitsin.
cooldown.
Gerisi Lord oynasın diye. Çünkü bitirebileceğimizi biliyordum oynadığımız takdirde.
Adults are so boring.
Öyle de oluyor. Sadece bizim Atlas burada biraz bota doğru yöneliyor.
I don't want to grow up.
Onu anlamıyorum. Gelecektir ama herhalde. Çok hatırlamıyorum maçı da. Gelmiyor mu? Gelmiyor herhalde. O yüzden ben mecbur giriyorum burada. Çünkü maçı bitirmemiz lazım.
Let me show you some magic.
Uzarsa bizim için kötü olacak.
Attack the Lord.
Bakalım aynen. Ben elimdeki çara güveniyorum, giriyorum. Atlas da yetişmiş zaten. Ulti ile kuleyi açtırıp çıkıyorum.
I'm definitely not a
Halen oynayabilirim.
Team destroyed a turret. Godlike.
Stacklerim full. Zaten sesli anlatım teklemişiz.
Mega kill.
Atlas çok güzel ulti açmış.
Double kill.
Ben de hasarımla desteklemişim. Maçta bitmiş.
Triple kill. Team destroyed a turret.
Kolay bir maç oluyor arkadaşlar. Yani rakip zaten kötü bu maçta çok söyledim. Satışlarını gördünüz.
Victory!
Skorda da 17'ye 1 gibi ezici bir üstünlüğümüz var. Hasar tablosuna da bakalım. %20 hasar atmışım. Çok hasar atamamışım ama rotasyonum iyiydi bu maç. Hani hasar genelde Paquito tamamlamış. Ben rotasyonla takımı yönlendirdim. Hasarım biraz düşük kalmış. Ama maçın hakkı buydu. Yani yapmam gerekeni yaptığımı düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kanks.